Yok yok, sen değilsin.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye. Kıvılcımı var. Onu kaybetmemek lazım.
Amına koyayım. Şu lane'e yürüyelim de bari.
Bir zahmet. Yani zahmet olacak.
İçecek şey yap, bir karışımları birleştirdim de şeyi kapatmadım. Onu uğraşıyorum.
Ya heyecanın hasretinden kurudum kaldım resmen.
Abi bir soda iç ya.
O değil. Yayınlarım da bitti ya.
Aç bir soda iç. Hepsi palavra.
Minyonlar harekete geçti.
Allah bunu içmesem var ya Yunus abi.
Oğlum millet kilo al.
Hayat çok zor benim için.
Millet kilo vermeye uğraşıyor, sen kilo almaya.
Doğruyu söylemek için bir çuval söze gerek yok.
Alamıyorum. Ya alamıyorum değil de günlük yeteri kadar besin tüketemiyorum yani.
Oo, gördün mü?
Neyi?
Burada adamlar nasıl görmezsin ya? TF'ye girdim adamlar.
İçeceği hazırlıyordum ya.
Amacım fanilerin canını almak değil.
Döktüm direkt.
İstediğim müziği duymaları.
Var.
Aa, bu Rengar support mu?
Hı, bilmiyorum. Bence Edikeri.
Evet.
Bu kaplan kafası iyi hoş ama başka tarzlar da dene.
Support ya. AD carry.
Al.
Yunus abi.
Ne?
Bunlara var ya acıma yok.
Sıkıntı yok. Ben ölümüne seni koruyacağım. Sen al. Ben bu Rengar'ı buraya sokmam.
Çok güzel oyun olacak ya.
Bana bugün yeter.
Ben bu Rengar'ı buraya sokmam. Zıplatabilirim.
Bir ses duydum. Ya
Hadi Rakan. Önce dikkatlerini çek, sonra da hepsini yok et.
keşke. Ama ben de yapamıyorum işte.
Abla ben biraz geride duracağım. Eğer jungle'dan bir kişi gelirse diye. Haberin olsun. Vardım varsa tutabilirsin.
Bundan sonraki şeyi ittirmeyeceğim ha. Minyon dalgası.
Okey.
Zaya! Zaya! Ya nereye gitti şimdi? Bu böyle kaybolmasına sinir oluyorum ya.
<laughs> Yok yok. Bir şey bilmiyorum herhalde Rakan'ın pasifi falan patladı ya.
Benim. Kalkan verdim ya.
Yakışıklılara bir şey olmaz.
Lan elimde içecek vardı.
Lan Allah. Ulan Abdullah.
Vurduk vurduk, sıkıntı yok. Oynadım.
Dur. Dahası yok. Kaçarlar onlar.
Eğlendikten sonra kaç.
Peki amaç neydi? Böyle bir şey yapmanın.
Tilt oldular.
Siyah. Hadi.
Ya
Manam kalmadı mı?
Dans için ölünür be, ölünür.
arkaya şey yapıyorum. Of
Benim
iyi canlı iyi can aldım.
O zaman birileri de dalayım ben.
Atla. Alırsam alırız. Onlar
İyi flash'ını aldık.
Asıl vahşi olan büyü. Ben eğlenceme bakıyorum.
az önceki arkadaşın şey demişti. Sen mi demiştin? Ha doğru sen demiştin. Bunlar şimdi Morgana ile şey giriyor. Sakın öyle bir şey deme ha. Şimdi yeniliriz meniliriz.
Girip dans
Uğraşamam yani.
Ben dedim ben.
hepsi havaya girecek. Go, go!
Z var şu arkada. Abdullah. Arkada Z var. Geliyor musun?
Güzel mi oğlum Zed?
Hı hı. Gel burada.
Oraya ben daha yürüyemem ya.
Yürüyemem diye beleş.
Flash attım ama niye attım biliyor musun?
Beleş ki. İyi olacak.
Hayır. Ay amına koyayım ya.
Gel gel. Ben öldüm.
İnsanlar her şeyi sahipleniyor. Bizi dışlıyor ve bunu inkar ediyorlar. Yanındayım.
Gel geri gel.
Hoşuna gitti mi? Ha, galiba bunu yapmasam daha iyi.
Aa flash şimdi atabilirdik ama. Neyse ya şeyim vardı. Steam vardı ya.
Akıllara kazanacağım.
Gold lazımdı o yüzden attım.
Gel gel.
AZ geldi.
E yok.
Ah be. Rengar'ı vursam almıştım biliyor musun? Olsun enti enti. Çok iyi.
Kötü oldu. Benim manam yoktu.
Ben deli kastım ya. Vallahi baltalardan değil ya oyuna odaklandım. Baltaları da otomatik tutuyorum.
Ben sana ne kassam şunu kasayım hem hız can
Hem çılgın hem de tehlikeli.
güzel olur.
Tam benim sevdiğim gibi.
Burada adam ne yapıyor? Çok iyi baitledi. Ultim varsa alırsın.
Oh. Teşekkür ederim.
Şey aldı.
Anlamda bir şey kalmadı değil mi ya?
Halkım kan ağlıyor. Hanımım onları iyileştirecek.
Dal dal dal, geldim geldim.
Bunlar nasıl cana gitmedi ya?
Can yeniledi ya sen
Zaya birinin ölmesi gerektiğini söylüyorsa o kişi bunu hak etmiştir.
Bir daha zıpla da sikim belanı senin.
Ne yapacağımı görmek için sabırsızlanıyorum. Seni de bırakayım mı?
İyi iyi, sıkıntı yok.
Hadi gidelim. Aşkım. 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 Aşkım.
Ultim geldi abla.
Balta geç döndü ya amına.
Bunların flash'ı da gelmiştir ya. Dalsak mı acaba?
Benim 10 saniye şey var, bariyer var. Ama kule altı tutamayız onlara karşı.
Biraz havaya girmem lazım. Hadi. Bir.
Sen biraz canlarını azalt.
Bir. İşte bu.
Ne oldu? Kim geliyor?
Şu an aslında gelsinler yani bir sıkıntı yok da. Aa kata geliyor.
Elimde toz oldu ya.
Kata geldi.
Aa dur.
Abdullah.
Kızışıyor ha.
Abdullah.
Aa.
Ulti yok. Tüh.
Ulti attım ya.
Aa doğru atmış.
Sana gitti mi acaba? Gitti.
Gitti.
Biz burayı hızlı hızlı attık. Sonra base'e geçtik.
Önce buraları yakacağım. Sonra söndürmenize yardım edeceğim. Sonra bir daha yakacağım.
Ben bir B atıyorum Abdullah.
Acele etsen iyi olur bebeğim. Al sana. Siyah. Hadi acele et.
Güzel bir oyun oldu.
Amına kodum ya. Öldür kanka.
Ama neden ya? Neden?
Süs de bende, püs de bende.
Nasıl yani?
Herkes bana.
Neden ya? Neden hep böyle güzel şeylerin sonu kötü bitiyor? Bir şey diyeyim mi? Gragas feci kastı Abdullah. Sen de kasıyorsun. Ben de tank, şu itemden sonra tank çıkacağım. Biz bu oyunu alırız.
Oturmaya mı geldik?
Dur bir dakika ya. Bunlar ne alemde?
Öyle güzelim ki kendimi öpesim geliyor.
Abdullah. Adam burada Abdullah.
Geliyor.
Büyüyü anlamak istiyorsan tam ortasına dalmalısın. Kendini ortaya bırakıp durmadan dans etmelisin.
<clears throat> Bünyeye lazımdı ya. Yemek üstü.
Geliyor musun?
Nasıldım Abdullah?
O değil, bizim oyunda da şaka eksik olmuyor maşallah. Bana yardım. Sen öldün mü?
Yok, son bir saniyede kaçtım. Adam vurmadı bana. Alırsın onu. Rahat alırsın. Çok rahat alırsın.
İnsanlar da bir şeye inanınca illa onu ciddi
Alırım almasına da.
Geliyorum.
oluyor.
Aa.
<laughs> Sorunları da bu işte.
Arkadan geliyorum. Bekle beni. Bak şu çok güzel oynuyor bak. Ama yanlış yaptı.
Hayır hayır hayır. Ultisi yok bu arada.
Sabrım tükeniyor ha.
Of of of. İyi, çok iyi. Buradan Collector. Collector.
Seni de bırakayım mı?
Sen niye şey yedin?
Sen adan yedin.
Yok yok.
Oğlum!
Bir dakika time out verdi sana. Buradan da düzeltemiyorum onu ya.
Dans ediyorum.
Bir dakika ya lütfen. Büyük harfle yazdığın için time out verdi. <clears throat> Tabii ben niye buradan düzeltemiyorum? Önceden düzeltebiliyordum. Kick'e girmem gerekiyor bir daha.
Abdullah ultim var. İstiyorsan alırım. Ama gitti adam.
Aşkım! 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 Aşkım!
Ben biraz oyunu saldım ya. Şöyle geri dönüş.
Abdullah.
Bana atlayacak.
Sakin kankam sakin. O kadar. Ne bu şiddet bu Celal?
Çok güzeldi ya. Ben dönüyorum, bu base atıyorum. Sana bir hasarı biraz daha vurma için buhardanlık çıkalım.
Ben biraz plate alayım. Harbi mi? Şako güzel mi oynuyor dedin?
Ben mi?
He, dedin de adam öldü demeye çalıştı. <laughs>
Ha, yok yok. <laughs> O arkadaş mı yazdı?
Vallahi bizi... Aha, biz ağzımızı açmayalım ya.
Biz dans ediyoruz. İnsanlar buna savaş diyor.
Ah gitti, ultisi bozuldu. Geliyorum Abdullah.
Beni anlamama gerek yok ki.
İyiyiz iyiyiz. Burayı biraz da ilerlettik.
Doğduğumdan beri beni itip kakıyorlar ama önemli değil. Sıkıntı yok. Dimdik ayaktayım. O iş
Ay uykum geldi maçta.
Aldık base'i. İtem bitti büyük ihtimalle.
Gel gel şey, ejderi alalım.
Aa bitmiş.
Ejder alalım gel.
Aa dur dur şunu bir daha şunu bir daha şunu bir Aa.
benim işim.
Ultim var gel alırız gel. Ultim var gel.
Mana yok ya. Bir de çift balta değilim. Şunu al şunu. O yok olacak. Manam bitti. Amına koyayım ya.
Olsun ya.
Bir şey olmaz ya, ölsek ne olacak?
Bu oyun çok sıkıcı geldi.
Ya öyle de.
Adımı unutamayacaklar.
Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Rakan'la Draven bayağı iyi şey.
Oyun ilerledi bayağı ya. Doran'a şu an gerek yok.
Ben şeye gidiyorum Ejder'e. Ejder'de çünkü büyük ihtimal Ejder alıyorlar.
İnsana dünya yüreklere korku salmalı. Hoşunuza gitmedi mi? Umrumda değil. Hadi.
Abdullah.
Kaç kişiler? Oyna oyna oyna, W'si yok.
Oo.
Amına koyayım şey yedim ya.
Her şeyi bastım sana.
Sağ ol sağ ol, teşekkür ederim. Sana da sana da. Buradan ebediye gittik.
Ben de buhardanlığı aldım.
Ligin durumu ne? Kötü. İyi, kolay oyun oldu ya. <laughs> Yine konuştuk mu?
Ümit.
Ama geçen oyunu ben size dedim değil mi? Samira bende varken o oyun zor biter.
Ellerindeki her şeyi alacağım, sonra da çöpe atıp güleceğim.
Bakalım Şakomuz Pele izleyecek mi orayı? Helal olsun sana.
Gel gel.
Nereye?
Buna.
Rengar var mı onun içinde?
Yok.
Hareketin alasını görecekler.
Gitti kilini çaldı.
Sandra.
AFK kalmak lazım.
Minyona bu kadar vuruyor muyum ben ya?
Gel gel.
Kendi kendime fazla mı konuşmaya başladım? Ya Zaya neredesin ya?
Oo, şeyi bile çıkardı.
Biz buradan ikinci kule galiba.
Alırız, rahat alırız.
Şeyim biz buradan oyunu bitirdik galiba. Bana bir yardım.
Ay yapla. Geliyorum.
Uzak kaldın bana ya.
Neyse olsun.
Bir de şey neydi? Cho'Gath beni çok counterlıyor ya. Ben Cho'Gath'ın W'sunu hiç düşünemedim ya.
Şu an bir item buldum Abdullah. Onu deneyeceğim.
Bu bir devrim. Ya biraz da şamata işte.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bu tayf parçacığı var ya. Helia'nın yankıları. Onu deneyeceğim.
Vallahi ben o support emden hiç bilmiyorum ya.
Valla bence çok zevkli bir şey support. Yanındaki ADC de biliyorsa oyunun zevkini alıyorsun.
Vay be. Güzelliğini görüyor musun?
Sen onun baitle geliyorum ben.
O geri yürüyor ya.
Burada bir yerdedir o. Tamamen geri yürümez. Gel gel.
Yetişebilir miyim?
Beni kimse tutamaz.
Gel de bana at deme onu. Ben niye bu kadar yavaşladım? Vay amına kodumun onuna bak ya.
Hadi. Kainat beni seviyor.
Neyse gel gel.
Adam yavaşlata yavaşlata yavaşlattı seni.
Ama bu öleceği gerçeğini değiştirmiyor.
Yani orada ölmezse burada ölecek. Aa, bu ne yapacak? Bana ulti mi atacak? At ulti bana. Hop. Bam bam bam.
Rezil oldum be.
O balta ne kadar güzel uçtu ya.
Aa. Aa, Rengar ulti attı. Kafama zıplayacak.
Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10. Zıplamadı be.
Kanka bana niye yürüyorsun? Aşk sahnem bana niye yürüyorsun?
Z Z.
Şakomuz birebir de zed kesiyor.
Zorlayacakmış.
Helal olsun.
Parasınlar.
Gel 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 şunu alalım Abdullah.
Ah, neyi? Aa.
Gelsin gelsin.
Oynadık burayı. Oynadık burayı. Joget yine orada uzaklardan W yapıştırdı kafaya. Neyse oyun bitti.
Orada öldüğüme üzüldüm ya.
Ah.
Ama güzel ulti çaktım onlara.
Yok kankam sen de bir tanesin.
Toplam bir 70 gold lazım.
Bu oyuna bir penta yakışırdı ya.
Bence de bir penta yakışırdı bu oyuna.
Benim derdim anı yaşamak.
Aa, gerçi 500 gold oluyor. Of. Gözüm kanadı benim. Gözüm kanadı. Abdullah o seni alır.
Dostlarım mesleğimin ne kadar anlamıyor sanki.
O seni alır.
Olacak iş mi?
Vay amına koyayım.
O seni alır.
Bu nasıl bir şey ya?
O C get, C get. <laughs> O alır.
Şeyim yok ki ondan aldı beni ya. Dominik almadım ya o yüzden aldı beni. Kanısamışım da yok. İtemlerin şeyi yani. Şaşırtıcı yani. Ama itemlerden verdim.
İnsanların göreceksen bu iyi bir başlangıç.
Renk suikastçıya karşı kastığım için itemleri
Aynen senin zırh delmen yok.
ben ya işte kanasamış bu ilgi gitseydim onu kolay alırdım da. Olsun o kadar.
İnsanlar için büyü ateş ve su. Bizim içinse su ve hava.
Evet o da var işte. Bir de
Benim chat uyudu ya.
çelik yüreği kastı ya o da vurdu.
Hadi.
Tabii çok rehavete kapıldık bu oyun ya.
Tek attı gördün mü?
Gragas iyi çok kastı. Oo.
Adam sadece göbeğiyle öldürüyor.
15 FF olmaması çok saçma ya.
Abdullah canımı görüyor musun?
He. O kadar vuralım vuralım bizde bir bok kalmasın.
Zeki. Ay. Sena sana dalacak.
Al.
Rengar'la.
Amına koyayım ya Rengar.
Yalnız başka şey yok yani.
Savaş istemiyorum ama özgür olmak istiyorum.
Bariyer de etmedi ki hasarı absorbe etmeye. Aa, Shaco'nun şeyi tam sahnesinde bitti ha. Bir şey diyeyim mi? Rakan 10 numara support ya.
On numara. Yalnız lisanları var ya şu an
Ben çok geride kaldım ya. Saldık biraz. Burası belli yani lol son oyun. Farm marm hiçbir şey yapmadım.
Sonra da dansımı izleyecekler. Hadi gidelim. Başka?
13 levelde kaldık.
bana dalmıyorlar Abdullah. Ultim 10 saniye.
Bana zıplayacak.
Zıplasın. Rakan'ı aldım. Şeyi aldım.
Büyü yabani bir
Bekle. Ultim geldi. Ah. Bu saçma oldu. Neyse aldınız orayı ya. Yalnız var ya Abdullah'ın şeyi.
Aa kanka.
Ultiden kaçma flash'ını var ya beni bitirdi Abdullah.
O mecburi flash ya. Aa şey kule yokmuş.
Ha. Öldün öldün.
Rengar çok vuruyor ya.
Rengar baba vurun.
Ama
İstemsizce vuruyor ya Rengar.
İşe bak ya. Yine ne yapacağımı unuttum.
biraz kibir kasıp gerçi bu şey de gitmiyor değil mi? Ölünce gidiyor muydu?
Ne?
90 saniye elinde diyor. Gerçi Dominik çıkana kadar evet ama Rengar çok da kötü değil. Rengar 16-11 oynuyor.
Kop, kop.
Lane'den sonra oynadı adam yani. Dominik'i bitireyim diyecektim de Dominik'i bitirene kadar oyunu sürmemesi lazım.
Onlar onu alamazlar.
Bu kadar ilgisiz bırakılmak içime oturdu. Acele etsen iyi olur bebeğim.
Abdullah.
Şu eşeği benden uzak tutar mısınız ya?
Gel gel.
Hadi acele et.
O bir sesi de gelemez sana.
Aranıza girdim. <laughs>
Ayağım karıncalandı.
Bana bir vuruş lazım. Siteğim gitti.
Ejder geliyor ejder. Abdullah buradalar.
Buna bayılacaksın.
Bitirdik ya oyunu. Bu saatten sonra ejder yalan yani biraz.
Orada dikkatli oyna Abdullah.
Sana bir şey diyeyim mi?
Efendim.
AP tank kasmadığı için karşısındakinin bitti Joget. Yani senin karşısında Gragas var ama AP tank kasmamış adam hiç. Farkında mısın bu itlere bak.
Yunus abi sen benim hasarın lak lak tek atışını gördün mü ya?
Yok.
Joget şu an istediğini yapabilir.
O.
Karanlıktan korkuyor.
Biraz yalandan farm yapalım, farmımız yüksek gözüksün.
Büyüden korkuyorlar. Yani benim geldiğim yerden korkuyor.
Ben orada yokum, oyun bitiyor ya.